Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki forma geçelim. Biliyorum, backward için bunu çözmeye çalışacağım. Şöyle. Geliyorum şimdi backward için ne yazmam gerekiyor? Yine benim fx 2 dot'ın değerini ifade etmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunu bulmak için ne yapmam lazım? Backward'da bunu bulmak istersem eğer ben arkadaşlar bunu ne yazacağım? F'in türevi olacak. Burada bir x olacak. Eksi bir tane daha f'in türevi x eksi h olacak. Burada da bir h olacak arkadaşlar. Aynı şekilde bakın ben bunun ifadelerini eğer türetmek istersem burada ne yazmam gerekiyor benim? Şunu yazmam gerekiyor. Gidip şöyle bir parantez açıyorum. X'in türevi burada. Geliyorum. Fx eksi fx eksi h bölü h oluyor. Aynı şekilde f'in türevi x eksi h'da. Bakın x eksi h'ın değerinde bulunduğu için buraya geliyorum. X eksi h diyorum. Aynı şekilde eksi bir adım geri gidiyorum. X eksi 2h diyorum. Bölü h diyorum arkadaşlar. Şimdi bu ifadeleri yazdıktan sonra ben ne diyebilirim artık burada? F'in türevine bakın gelip yukarıdaki ifadeleri toplayacağım. İkinci türev değerine geliyorum burada. Şöyle. Geliyorum bu ifadelerin hepsini sıra sıra yazıyorum arkadaşlar. Şurada neyim var? Fx eksi fx eksi h bölü h olacak. Şu terimden. İkinci terimde de f x eksi h eksi f x eksi 2h olacak arkadaşlar. Ve bu terime de h'a böleceğim. H'a böldükten sonra bunların da hepsini h'a bölmem gerekiyor bu denklemde yerine koyabilmek için. Şimdi bakın son formda buradan ne çıkacak benim için arkadaşlar? Tamamen geri yayılımlı bir ifade olacak. Buradan bir fx çıkacak. Eksi 2 çarpı f x eksi h olacak. Artı f x eksi 2h değeri olacak arkadaşlar. Ve buraya geleceğim, h kare yazacağım. Şimdi bakın x'i denklem takımına koymak istersem eğer ben x dot dot'ı ne yazabilirim burada artık? Benim sistem formunda bunu ifade etmek istersem. Geliyorum. X k diyorum buraya. Eksi 2 çarpı f'i siliyorum. Şöyle. 2 çarpı x k eksi 1 diyorum. Artı X k eksi 2 diyorum arkadaşlar. Ve aşağıda da ne olacak? Benim dt karem olacak. Çünkü h kare ifadesi burada içeriliyor arkadaşlar. Backward için de sonucumuz bu. Şimdi gelelim center'da. Centered difference'ımız olsun. Centered difference için ne yapıyorum arkadaşlar? Gidip yine ikinci türev ifadesini yazıyorum. Bakın. Buraya geliyorum. Fx'in ikinci türevi eşittir. Benim şimdi buraya öyle bir ifade yazmam gerekiyor ki bunları f'in türevi ve f'in türevi ile ifade edebilmem gerekiyor. Şimdi bakın, bizim burada kullanacağımız aslında iki terim de şu olacak. Fx'e fx bir de h'a bölünmüş hali arkadaşlar. Ancak buradaki sorun şu. Biz central difference'da ne diyorduk? Hem bunun içinde forward vardı hem backward vardı. O yüzden bakın bunu forward'la açacağız. Bunu da backward'la açacağız. Hatayı minimize edebilmek için. O yüzden bakın geliyorum. Buraya bir f yazıyorum. Buraya b yazıyorum. Fx f değerine ne yazacağım? Gideceğim. F x artı h eksi fx bölü h. F'in türevi x. Backward'a ne yazacağım? F x eksi f x eksi h yazacağım. Bölü h yazacağım arkadaşlar. Şimdi bu değerlerin hepsini eğer toplayıp burada yerine yazarsam f'in ikinci türevine ben ne demek zorunda kalacağım? Bakın burada şöyle bir parantez açıyorum. Bir forward terimin ifadeleri var. Fx h fx bölü h eksi fx eksi fx eksi h bölü h olacak. Bir de buradan h'a bölünmüş halini alacağım. Peki son formum benim burada ne olacak arkadaşlar? Bakın fx artı h'ım olacak. Eksi diyorum. 2 çarpı f x'im olacak. Artı f x eksi h'ım olacak. Ve h kareyi buraya yazacağım arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu bu x dot'lı forma getirirsem x dot dot denkleminin sonucu ne olur benim için burada? X dot dot'ın eşit olduğu değer burada ne yazabilirim? 1 x k artı 1 eksi 2 çarpı xk artı x k eksi 1 değeri olur. Ve aşağıya geçirdiğimde bir dt'nin karesiyle bunu ifade etmiş olurum arkadaşlar.
Yani benim centered difference formunda da aslında ifadenin içerisinde forward ve backward'ı kullandığımda ben bu değerlere erişmiş oluyorum. Şimdi bakın, bu üç solver arasında en büyük fark neydi? Biz bazen ileri yönlü değerleri kullanırız, bazen geri yönlü değerleri kullanırız arkadaşlar. Örneğin forward difference'ı hesaplayabilmek için bir önceki, yani ilerideki değerleri tahmin edebiliyorsak eğer, xk artı birli terimlere erişebiliyorsak forward'ı kullanırız. Eğer geri terimleri aslında biz bilip türevi hesaplamak istiyorsak, mesela atıyorum derivatif terimleri gibi. Derivatif terimlerinde mesela atıyorum k-1'e bakmak bizim için önemlidir. Hatta buna velocity form derler. Eğer onları hesaplamak istiyorsak backward'ı kullanmaya çalışırız. Ama centered en iyi çalışan çözücü denklemi, fark denklemidir arkadaşlar bizim için. Şimdi bunları da anlattıktan sonra artık ne yapabiliriz biz? Gidelim bir tane örnek yapalım. Çok basit de olsa bu sistemin çözümüne bir bakmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi geliyorum öncelikle bir example için. Evet, çok basit bir sistem yazacağım buraya. Geleceğim. Örneğin bizim elimizde bir x dot dot olsun. Eşittir 5x gibi bir denklemim olsun benim. Şimdi ben bu ifadeyi aslında gidip centered formda açmaya çalışayım arkadaşlar. Bakın, centered formda ne vardı? Bizim ikinci türev ifademiz artık bakın bunun içerisinde içeriliyor ya. Ya da şunun içerisinde bize verilmiş ya. Ben bu denklem formunu direkt bunun yerine koyup aslında artık çalıştırabilirim. O yüzden bakın geliyorum burada. X dot dot'ın yerine ne yazacağım ben? Gideceğim. Benim bir x k artı birim var. Eksi 2x k'm var. Artı neyim var? X k eksi birim var. Ve burada da aslında dt kare ifadem var arkadaşlar. Dt bizim sampling periyodumuzdu. Karşı tarafta bakın bir 5xk değeri var. Değil mi? Şimdi ben bu ifadeyi atıp karşıya attığımda her ifadeyi aslında xk artı 1'in, yani bu sistemdeki birden sonraki, yani ileriki değerlerini aslında ben nasıl tahmin edeceğim, bu sistemin denklemini süreceğim. Bu ifadelerle sürebileceğim arkadaşlar. Dt'yi buraya atarsam bakın benim elimde ne kalır? Xk artı 1 eksi 2xk artı x k eksi 1 denklemi kalır. Şimdi ben buraya attığımda burada ne olacak? Dt'nin karesi var. 5 çarpı xk değerine erişiyorum. Şimdi ben bu denklemde önceki değerlerden sonraki değerleri türeteceğim ya. Xk artı 1'i yalnız bırakıyorum arkadaşlar. Xk artı 1'i yalnız bırakmak istediğimde karşıya attığımda bakın bu ne oluyor? Bir kere 2xk artı dt'nin karesi çarpı 5xk Eksi x k eksi 1 değerine ulaşmış oluyorum. Xk parantezini alırsam arkadaşlar bunu artık son formumda xk artı 1'im benim ne olacak? Bir xk mı olacak burada? İçeride 2 artı 5 çarpı dt'nin karesi ifadesiyle türetilmiş, bir de eksi xk eksi 1 ifadesiyle türetilmiş bir ifade olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunu ne için kullanacağım aslında? Benim sistemimin ayrık zaman modelinde ikinci türevle verilmiş bir ifadenin çözümü bakın burada bu oluyor. Şimdi ben bunun içine gidip şöyle bir 2x dot yazsaydım herhangi bir değişiklik olacak mıydı sistemde? Aslında olacaktı ama bizim için olmayacaktı. Niye? Çünkü bakın bunu centered difference'da açmak istediğimde, hatta hani şöyle göstereyim buradaki farklılığı. Yani bunun scalable, ölçeklenebilir olduğunu şöyle anlayın. Şurada bir x dot'ımız olsun. Bu x dot ifadesini ben koyduğumda ne olacaktı biliyor musunuz? Centered'da da gidip bunu açmak istediğimde ben bu x dot'ın değeri nedir? X k artı 1 olacaktı. Eksi x k eksi 1 olacaktı. Bölü ne olacaktı burada arkadaşlar? Bir dt değeri olacaktı bizim için. O zaman bakın ben ne yapacaktım? Xk artı 1'i karşıya atacaktım. Xk eksi 1 burada kalacaktı ve yanına nokta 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 diye denklemleri yazacaktım. Yani siz bu ifadenin içine bu forward'da, centered'da ya da atıyorum backward'da ne verirseniz aslında o denklemlerin hepsini rahat bir şekilde türetebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın future state dediğimiz şeyleri buraya past ve now, yani geçmiş ve şimdiki state'lerin hepsini bir tarafa, gelecek state'i bir tarafa toplarsanız siz zaten bunun discrete formunu oluşturmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın bunu sadece bir örnek olarak verdim anlaşılması için ama bir sonraki ders aslında bizim bu MCK sistemimiz vardı ya, o MCK sisteminin aslında yine gidip formunu çıkaracağız. Formunu çıkardıktan sonra gidip bunun discrete formunu çıkaracağız centered difference'da. Bundan sonraki örneklerde de MATLAB'de ve Simulink'te bunun örneğini tasarlayıp artık Python'da da bunun gerçekleştirilmesine çalışacağız arkadaşlar.